Selam. Biz taşınıyoruz. Bir yılın ardından tekrar bir taşınma sürecine giriyoruz. Ah. Ve ben bundan nefret ediyorum. Düzenimin değişmesinden nefret ediyorum ve yeni odama sığabilecek miyim düşüncesi beni şu an aşırı geriyor. Büyük bir ihtimalle tam istediğim gibi olmayacak hiçbir şey. Korkuyorum. Endişelerim var. Ve şimdi teyzemle birlikte kitaplıklarımı boşaltacağız. Boşaltabildiğimiz kadar. Yani şöyle on tane kolim var. Birazdan bunları doldurmaya başlayacağız. Çok korkuyorum arkadaşlar. Kitaplığımı çekiyorum ki yerleştirirken eğer düzenimi hatırlamazsam bakıp yenileyeyim. Ay düşüyordum. Burada da böyle var. Burada da kitap var. Her yerde kitap var. Bir sürü kitap var.
Düşünüyoruz. Şekil A'da görüldüğü biz yine taşınıyoruz. Şekil A'da görüldüğü gibi şuraları da şöyle kaldıralım.
Kitaplıktan çıkaracaklarımı çıkarsam mı?
Nasıl yani?
Okumayacaklarımı.
Çıkar tabii. Bir daha bir daha ne uğraşıyor?
Evet, okumayacak.
Okumayacaklarımız boşuna götürmeyelim. Ne gerek var? Ver sen de. Onlar en son değil mi?
Hı hı.
Anam millet çeyiz taşır. Biz hep bunun kitaplarını taşıyoruz. Nedir bu? Koca evine kitap götürecek çeyiz diye bu.
Bugün <laughs> okula geç kalacağım.
Biz bugün taşınmaya geç kalıyoruz arkadaşlar. Çekiyor musun? Haberim yok. Neden çektiğini söylemedin kanka?
Yeni açtım.
Taşınıyoruz her zamanki gibi.
Her yıl bir kere taşınmadan rahat edemiyoruz.
Her yıl. Evet biz böyleyiz. Alışkanlık oldu, bağımlılık oldu. Ben bundan sonra kolyeleri hiç açmıyorum. Evet. Bir geldin sanki hiç belanı vermesin kafama atıyor. Vay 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 Demet ablam hoş geldin.
<laughs> Paylaşacağım ha.
Turda böyle boş geldin. Taşınıyoruz hoş geldin.
Şu an son halimiz. Üç tane burada bitti.
Evet arkadaşlar biz taşınıyoruz.
Bir tane burada bitti.
Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Otur böyle boş mu geldin? Şarkıyı bilmiyorum boş ver.
Çay var içersen, yol var geçersen, ranga ranga, her yol bende, hem iş yaparım.
Bir şey taşımaya başlarken bizi taşımasın diyoruz.
Taşımasını biz. Serap Allah belanı vermesin. Kaç gün yaptık?
Üç, dört.
Serap size. Bir tane kutu kırk liraymış arkadaşlar. Çok pahalı.
Evet, sakızları
Taşımayın ya da taşınacaksanız marketlerden isteyin. Yapmıştı değil mi? Bunu benim kızım yaptı.
Bunları en alta koy istersen. Bunlar Allah. <laughs> Çünkü bunları, bunlar biraz farklı boyutta.
Neyi öne aldık? Bağış yapalım. Kitap bağış yapalım. Arkadaşlar bizi izleyenlere on kitap bedava.
Hayır.
Bana like atanlara beş kitap hediye ediyorum.
Perşembe gününden selam. Biz hala taşınamadık ve ben hala savaş alanı gibi bir odanın içinde yaşamaya çalışıyorum. Bu yüzden anksiyetem tuttu. Yani kitaplıklar bitti. Kitaplıklar komple boşaldı. Ee, buradaki bardak dolabım kaldı ve ben bu telaşımın içinde tırnak yaptırdım çünkü tatile gideceğim. Şu raf kaldı. Gardırobum kaldı. Onun dışında bir şeyim yok. Onları da halledersem pazartesi gününe kadar rahatım. Pazartesi günü de taşınacağız. Bakalım hayırlısı artık. Ama çok yoruldum. Sizi tekrar güncellemeye geldim. Odamın son hali. Bunun içi bile dolu. Yerlerde çöpler var ama asla takmıyorum. Yarın bu evdeki son günümüz. Pazartesi günü taşınacağız ama ben pazartesi günü işte olacağım için direkt yeni eve geçeceğim ve orada eşyalarımı kendi başıma yerleştireceğim. Bir tek şu duvardaki tablolar kaldı. O kadar, onun dışında boşalttık her yeri bir güzel. Yorulduk. Bütün ev böyle. Size bir ara yarın kolileri de çekerim evin her yerindeki. Bakalım taşınma nasıl geçecek. Umarım bir şeyim kırılmaz. Umarım bir şeyime bir şey olmaz. Sevdiğim şeylere bir şey olsun istemiyorum. Ve odamdaki her şey sevdiğim şeylerden oluşuyor. Harika gerçekten. Neyse, yarın görüşürüz.
Şimdi biz yeni eve geldik ve size evi gö- göstereceğim. Boş evi. Burada Derin var. <laughs> Burası benim odam olacak. Burada bir tane balkon var. İşte şöyle göstereyim. Şu dolap falan çıkacak. Bunlar benim değil. Burası da işte benim odam olacak yer. Şuraya kitaplıkları koymayı planlıyorum. Buraya çalışma masasını. Gardırop boşta kalıyor. Onu da teyzem artık ayarlar. Buraya da yatak gelecek yüksek ihtimal. Böyle bir yer. Şimdi size evin diğer kalan kısımlarını gezdireceğim. Bu benim odamdaki balkon. Şu an pis. Henüz temizlenmedi. Burası Derin'in odası olacakmış. Düzeltme yapıyoruz. Odamız yan yana olacak Derin'le. Benim odam her zaman dış kapının yanında oluyor nedense. Burası böyle bir tane ara var. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Burası Melisa'nın odası. Burada banyo var. Burada bir tane minik tuvalet var. Ben asla hoşlanmam minik tuvaletlerden. Burası banyo. Tuvalet. Ben. Burası böyle güzel bir yer. Gidelim. Evet. Burası mutfak. Mutfağımı çok beğendim. Geniş bayağı. Şuraya buzdolabıyla çamaşır makinesi gelecekmiş. Burası da salon. Salonda bir tane balkonumuz var. Çok güzel. Şimdi odamın, yeni odamın hali bu. Eşyalar geldi. Ben çalışıyordum tabii ki. Evin hali böyle. Berbat her yer her yerde. Hiç hayal ettiğim gibi olmadı. Yani dolabım sığmayacağı için yatakla dip dibe oldular maalesef. Yani şu şekilde göstereyim. Bu kadar yan yanalar. Çalışma masam burada. Üstüne raf gelecek. Burada pufum var. Kitaplıkları buraya koydum. Ama adamlar yanlış monte etmiş. Bunların birazcık daha öne monte edilmesi lazımdı. Bu büyük kitaplıkla eşit hizada olmaları gerekiyordu. Böyle şu anlık temizliğe hep girişeceğim. Şimdi yavaş yavaş kitaplıkları yerleştirmeye başlayacağım. Kitaplıkları sildim, temizledim. Ama videoyu burada bitiriyoruz. Daha sonra ben size kitaplık turu isterseniz çekerim. Çünkü hem taşınırken bir yandan da farklı farklı yerlere video çekmek beni çok zorlayacak. Taşıma vlogu bu kadarlık olsun. Odanın bitmiş halini oda turu şeklinde de gösterebilirim. Kitaplık turu şeklinde de gösterebilirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.